Uyu, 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 uyu. Güzel kız. Oh be, sonunda uyudu. Golf oynayalım mı? Ha, tabii oynayalım. Hazır mısın? Hazırım. O da ne öyle? Bir ses duydum. Çok korkuyorum. Korkma, önünde ben varım. Ben bakamayacağım. Ah! Ah dostum, yüzün çok komikti ya. Ah! Asıl sen kendi tipine bak. Asıl sen kendi tipine bak. Kediden korkuyorsun. Aa dostum, beni bırakma. Hayır. Gidiyorum. Hayır. Aa, ne oluyor? Ben de gidiyorum. Hayır. Hayır. Hayır.